İleride bir benzinci var. Oradan taksiye binersin. Hadi.
Allah'ın cezası!
Kim? Halil mi?
Hı hı.
Açmazsan merak eder.
Olmaz.
Bugün sabah toplantımız vardı, onun için arıyordur. Ben atlatırım.
Al. Koy şunu şuraya. Aç. Ben de dinleyeyim. Sakın bir yanlış yapma.
Alo.
Kapatıyordum şimdi.
Duştaydım.
Pardon. Şirkete ne zaman geleceksin sen? Konuşmamız lazım.
Bugün gelemeyeceğim. Evde çalışmam lazım.
Zeynep, önemli, sana soracaklarım var daha.
Benim işim de önemli. Kusura bakma, görüşürüz.
Zeynep.
Arif! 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 Alo? Ben İlyas. Kim? Ha, buyur yenge. Bilmiyorum, ben de yeni geldim, kimse yok. Şu saatte Arif olması lazım. Hilmi sabah çıkmıştır. Anladım. Dur bakayım bir buralara. Aratırım. Oldu.
Hilmi? Allah!
Önce anneme uğrayalım yine ne olur.
Bugün gitmeyeceğiz dedim ya Şebnem, tutturma.
Pastanede hamur yoğuracağız, ne güzel.
Annene kurabiyeler yaparsınız, giderken götürürüz.
Ha komiser. Alo buyurun komiserim.
Merhaba Kadir. Siz bugün Emine'nin duruşmasına gittiniz mi?
Yok gidemedik. Ne oldu sonuç?
Mahkeme ne oldu bilmiyorum ama... Çıkışta kocası Emine'yi vurmuş.
Ne?
Ne oldu?
Şimdi hastanede. Durumu çok ağır.
Hangi hastanede?
Ne oldu, kim hastanede?
Ay Allah korusun.
Hadi gidelim.
Ay dur Şebnem.
Tamam geliyoruz biz komiserim. Tamam anladım. Sağ ol komiserim.
Ya ne oldu?
Ihre Ex-Mann hat Emine geschossen.
Ah!
Ne?
Emine dedi.
Ist was Schlimmes passiert?
Sie ist schwer verletzt.
Bana da söyle, bana da.
Emine'yi kocası vurmuş.
Aa!
Emine dedi ya, ne oldu?
Menekşe ben de geliyorum.
Pastaneye gidecektik hani.
Ben götüreceğim seni pastaneye yavrum.
Ya bana ne ya anne? Ya.
Ama ağırmış.
Anne.
Vah.
Ya ben de gideceğim ya, ben de gideceğim.
Aman boş ver sen onları. Biz seninle gideriz. Onlar da gelecek pastaneye vallahi. Hadi, hadi gel giyinelim. Hadi.
Halil'i nasıl öldüreceksin?
Düşüneceğiz bir şeyler.
Senin bir planın yok, anladım ben.
Çok konuşma, yeter.
Mithat amca daha ancak şehre inmiştir.
Bahçıvanın arıyor.
Önemli değil.
Bu da merak eder mi? Bir konuş istersen ha.
Mevsimlik çiçekleri getirecekti. Ne zaman getireceğim diye soruyordur.
Aman getirmesin. Allah Allah.
Zeynep Hanım açmıyor.
Abi ölmüş işte. Silahla vurulmuş valla. Polise haber verdik.
Söyle, Zeynep Hanım da yok de.
Zeynep Hanım da cevap vermiyor.
Evin anahtarı var da polis gelmeden girmem ben, Allah korusun.
Hilmi de böyle mi kalacak?
Bekleyelim polisleri. Sakın elleme, sakın.
Peki abi.
Efendim?
Senden başka kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Of ya, of. Yine mi başladık?
Hayır, sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim Halil. Hoşça kal.
Yolculuk ne tarafa?
<laughs> Hoşça kal oğlum, hoşça kal.
Güle güle.
Evet ben buldum desin. Sonra arkadaşlara haber verdim.
İlyas Efendi? Ne oldu ya? Kim bu?
Sormayın Halil Bey. Güvenliği öldürmüşler.
Ne?
Bizim Hilmi'yi vurup buraya atmışlar.
Zeynep nerede peki?
Evde değil Allah'tan. Ama telefonu cevap vermiyor. Ona da bir şey olduysa diye korkuyoruz.
Yok, ben gelirken konuştum kendisiyle.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben ortağıyım. Vallahi az önce konuştum, evde çalışacağını söyledi bana.
Bizi de kendi yolladı. Gidin seyahate çıkacağım dedi.
Mithat Bey'in arabası buradaydı.
Mithat Bey ne zaman buradaydı?
Vallahi öğlen işte. Benim saatim gelince bıraktılar buraya, o zaman gördük.